Arkadaşlar selamlar, herkese iyi çalışmalar. Karekök Yayınları'nın Tyt AYT Matematik Soru Bankası'ndan önemli bir soru tarzını, güzel bir fonksiyon sorusunu sizler için çözmeye, anlatmaya çalışalım. Demiş ki soruda bize şekilde y eşittir fx fonksiyonunun grafiği verilmiştir. Koordinat eksenlerinde y yerine 2y artı x ve x yerine 3x eksi 2y yazılarak aynı doğrunun grafiği çizilirse eğim kaç olur? Şimdi ilk önce arkadaşlar biz doğrunun denklemini yazmaya çalışalım. Bence nokta ve eğimden faydalanalım. Mesela noktamız 4,0, eğimimiz de eksi 3 olduğu için şöyle yazabiliriz. Y eksi 0 işte y eşittir eksi 3 çarpı x eksi 4 yazdık. O zaman bizim denklemimiz arkadaşlar y eşittir eksi 3x artı 12 olarak gelir. Şimdi arkadaşlar demiş ki y yerine 2y artı x yazılacakmış. Aslında 2y artı x'i y'ye eşitleyeceğiz ama kafamız karışmasın diye biz diyelim ki y eksenini m temsil etsin. Dolayısıyla 2y artı x eşittir m diyelim. Burada x yerine de arkadaşlar 3x eksi 2y yazılacakmış. X eksenini de k temsil etsin. O zaman da diyeceğiz ki işte 3x eksi 2y eşittir k olarak gelsin. Şimdi bizim yapmamız gereken arkadaşlar burada taraf tarafa toplayarak x ve y'yi m ve k cinsinden bulup sonra m ve k'yı denklemimizde yerine yazarak arkadaşlar eğimi bulmak. Burada taraf tarafa toplarsak zaten 2y'ler gider. 4x eşittir m artı k'dan x eşittir m artı k bölü 4 olarak gelir arkadaşlar. Bence x yerine m artı k bölü 4 yazmayalım da şöyle yapalım. Nasıl yapalım? Bir daha denklemi yerine yazmayalım ya. Şurayı eksi 3'e çarparsak arkadaşlar x'ler birbirini götürür. Eksi 6y olur. Değil mi? Eksi 2y de aşağıda vardı. Eksi 8y gelir. Eşittir. Yanlış yapmayalım da k eksi 3m olarak geldi. Buradan da y'yi şöyle bulduk arkadaşlar. 3m eksi k bölü 8 olarak bulduk. Bakın x'i ve y'yi bulduk. Şimdi gidip denklemimizde yerine yazmak bizim sonraki adımımız demiştik. Yazalım o zaman. Y yerine 3m eksi k bölü 8 yazalım arkadaşlar. X yerine de m artı k bölü 4 yazacağız. O zaman eksi 3 çarpı m artı k bölü 4 artı 12 olarak geldi. Burada her tarafı şimdi 8 ile çarpalım bence. Her tarafı 8 ile çarpalım ki işimiz daha kolay olsun. 8'ler gider. Buradan 3m eksi k gelir. Değil mi arkadaşlar? Şimdi 8 ile bu ifadeyi çarparsak 4 ile 8'i sadeleştirirsek aslında 2 katsayısı gelir. 2 ile de eksi 3'ü çarparsak eksi 6. Eksi 6 ile m artı k'yı çarparsak eksi 6m Değil mi? Eksi 6k gelir. Burada sabit çok önemli değil. Çünkü eğim lazım ama yine de çarpalım. 8 12 çarparsak artı 96 olarak yazdım. M ve K'ları bir tarafa alalım bence. Eksi 6m'yi bu tarafa atarsam 9m. Eksi 6k'yı bu tarafa atarsam artı 5k eşittir 96 olarak geldi. Az önce söylemiştim. Demiştim ki M Y'yi temsil etmekte. K da X'i temsil etmekte arkadaşlar. M yerine Y, X yerine de K yerine de X yazarsak arkadaşlar 9y artı 5x eşittir 96 gibi bir ifadenin eğimi de nedir? Eksi 5 bölü 9'dur. Yani bizim sorumuzun doğru cevabı Denizli şıkkıdır. Umarım çözümümüz açıklayıcı faydalı olmuştur. Biraz hastaydım arkadaşlar. Belki <clears throat> anlatırken zorlanmışımdır. Olsun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.